Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. 5 Ağustos Pazartesi iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Bugün menümüzde 3 tane maçımız var. Program çok yoğun değil fakat ben sizler için iyice güzel bir analiz yaptım bu kısıtlı programda ve 3 tane maç çıkardım. Ve bu 3 maçın toplam oranı da 9. Artık 9 oranı nasıl değerlendirmek isterseniz keyfinizce alternatif de yaratarak seçimler yapabilirsiniz. Ama ben bugün tercihlerimde sizler için gerçekten mutlu edebilecek seçimler yaptığımı düşünüyorum. Ve bunları sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. 4 Ağustos'ta pazar gününe ait 3 tahmin paylaşmıştım sizlerle hatırlarsanız. 2 tahminimiz de kazandı. Onlarla alakalı videoyu da çektim. YouTube'dan da onları da aynı zamanda takip edebilirsiniz. Ama bugün hedefim 3'te 3 yapmak ve her birinize kazandırmak. Şimdiden beni dinlediğiniz için de çok çok teşekkür ederim. Hadi bakalım tahminlere geçelim. İlk tahmin olarak ben sizi İzlanda Ligi'ne götüreceğim arkadaşlar. Hafnarfjörður, Vikingur karşılaşıyorlar. Umarım doğru telaffuz edebilmişimdir. Zira başka ülkelerin takımlarını bilmediğimiz lisan olduğu için tercüme etmek ya da anlatabilmek kimi zaman zor olabiliyor. Fakat buna takılmayalım. Bizim amacımız burada doğru analizle, doğru tahminle size kazandırmak. Şimdi olay şu. Vikingur son 7 maçtır ezeli rakibini yeniyor arkadaşlar. Yani son 4-5 yıldır olması lazım. Ciddi anlamda bir üstünlük kurmuş durumda. O yüzden benim tahminim bu da maç sonucu 2, oranda 1.85, değerlendirenlere hayırlı olsun. Güzel insanlar, ikinci tahminimde Norveç Ligi'ndeyiz. Strømsgodset 2 ile Tiller karşılaşıyorlar. Şunu bilmeniz lazım. Strømsgodset gerçekten çok formsuz. Tiller ise son iki maçtır kazanıyor ve formu genel anlamda Strømsgodset'ten çok daha iyi. Hatta 2 ay önce Tiller rakibini 6-2 mağlup etmişti. O yüzden ben yine çok büyük bir fark olmayacağını, Tiller'ın yine bu maçta da üstün geleceğini, deplasmanda olsa maçı kazanacağına inanıyorum. Oranda 2.45, değerlendirenler şimdiden hayırlı olsun.
Günün son tahmini yine Norveç Ligi'nden, Norveç 3. Ligi'nden. Orkla ile Rosenborg 2 karşılaşıyorlar. Şimdi bu iki takımın aralarında oynadıkları son 8 maçın 7'sini Rosenborg 2 çok farklı şekilde rakibini mağlup ederek kazandı. Yani ya 2 farklı ya 3 farklı kazandı. Fakat Rosenborg mesela direkt maç sonucu galibiyetine baktığımız zaman oran düşük. Fakat ilk yarıdan ben maçı kopartacağına inanıyorum. Hem de oranı da yükseltmiş oluyoruz. O yüzden benim tahminim ilk yarı 2, oranda 2, değerlendirenlere hayırlı olsun. Öncelikle hepinize çok çok teşekkür ederim güzel insanlar. Bu videoyu sonuna kadar izlediniz ve muhtemelen şu anda beni hala dinlemeye devam ediyorsunuz. Hepinize Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Bilirsiniz ki hani ben YouTube'da olduğu kadar Twitter'da da çok fazla aktifim. X'de diyebiliriz tabii ki. Özellikle hani iddiada videolarda maç önü paylaşıyoruz. Fakat canlı tercihlerimi takip etmek isteyenler olursa direkt beni Twitter'dan takibe alsınlar. Orada ekranda görüyorsunuz zaten. Linkleri de sizde YouTube'da açıklama kısmında bırakıyorum. Alper iki tane alt çizgi Forza yazarsınız da zaten karşınıza çıkabilirim. Özellikle canlı tercihlerimi çok yüksek yüzdeli isabetle orada paylaşıyorum. O yüzden beni takip etmeniz size ekstradan bir katkı sağlayacaktır. Bunu asla unutmayın. İleride bana çok dua edersiniz çünkü. Onun dışında söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Pazartesi çok fazla bir şey beklemeyin bahisten ama benim hedefim bugün 3'te 3 yapmak ve 9 oranı sizin kasanıza koymak. Bunu nasıl değerlendirmek isterseniz bu da sizin kişisel takdirinize kalmıştır. Hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Ben Alper Forza.